Peki. Evet, şimdi en önemli kavramlara artık başlıyoruz arkadaşlar. İlk kavramımız fotoelektrikteki en önemli kavramlardan birisi bağlanma enerjisi. Diğer ismiyle eşik enerjisi aynı anlamdadır. Ve aslında isim olarak farklı olsa da bu bildiğiniz iyonlaşma enerjisi arkadaşlar. Aynı anlamdadır. İyonlaşma enerjisi sadece kullanım yeri olarak iyonlaşma tabir olarak şeyde kullandığımız bir kavram, gazlarda kullandığımız bir kavram. Burada ise biz nereden elektron koparacağız? Biraz önce bir önceki ders söylemiştim. Metallerden elektron kopartmak durumunda olduğumuz için orada iyonlaşma tabiri kullanılmıyor. Ama anlam olarak birebir aynı anlamda kullandığımız bir ifade, evet.
Hocam bu çıkıdan çıkarmak.
Ha, evet. Şeyde kullandık. Uydularda kullandık. Rahime bazen çalışıyor kız kafa.
Hocam.
Evet, uyduları toplam enerjisini eksi bulmuştuk. Hatta elektronları aynı şekilde eksi enerjiye sahipti. Orada elektronları kopartmak için atom modellerinde bunu yapmıştık hatırlarsanız. Bağlanma enerjisi diye bir tabirden bahsetmiştik. Eksi enerjiyi sıfırlayan enerji. Elektronların enerjisini sıfırladığınızda, aynısı uydularda da vardı. Uyduların enerjisini sıfırladığınızda uydu ne yapıyordu? Gezegenden kopuyordu. Tabir yerindeyse defolup gidiyordu. Burada aynı şekilde bağlanma enerjisi burada kullanılıyor. Anlamı neymiş? Bir metalden elektron kopartmak için gereken minimum enerjiye bağlanma enerjisi diyoruz ya da diğer ismiyle eşik enerjisi diyoruz. Bu ismi çok duyacağız burada. Bir metalden elektron kopartmak için gereken minimum enerji. İyonlaşma enerjisinin de tanımı aynı değil mi? Sadece gazlarda kullanıyoruz. Bir molekülden elektron kopartmak falan diye tanımlıyoruz. Mantığı aynı. Peki bu bağlanma enerjisi neye bağlı arkadaşlar? Bağlanma enerjisi sadece maddenin cinsine bağlı. Hangi maddeden elektron koparıyoruz? Demirden elektron kopartmanın zorluğuyla bakırdan elektron kopartmanın zorluğu farklıdır. Gönderdiğiniz ışığa göre, fotona göre değişmez bu. Parantez içinde buraya ekleyin isterseniz. Sadece, evet bu rengi kim seçti? Fantastik bir renkmiş bu.
Çok güzel.
Sadece
Hocam yeşil işte ne güzel.
metalin, efendim?
Yeşil ne güzel hocam, üstünüze olsun diye.
Şimdi bu pembe mi kırmızı mı ben?
İyi de kırmızı değil mi?
Pembe.
Ben bir renk körüyüm.
Pembe
Arkadaşlar bayağı pembe.
Azıcık sessiz. Azıcık sessiz. Hadi bakalım. Evet, sadece metalin cinsine bağlıdır. Evet, bağlanma enerjisi sadece metalin cinsine göre değişir. Gönderdiğiniz ışığa göre, fotonun frekansına, dalga boyuna göre değişmez, miktarına göre değişmez. Sadece metalin cinsine bağlıdır. Nedenini anlıyor muyuz? Evet, her metalden ya da gazlardan hatırlayın. İyonlaşma enerjisi maddenin cinsine göre değişmiyor mu? Bu da aynısı.
Şimdi bu konuda arkadaşlar Einstein'ın çalışmaları var. Hatta Einstein bu konudan Nobel ödülü almıştır. Einstein'ın Nobel ödülü aldığı konulardan biridir fotoelektrik. Bir maddenin üzerine ışık düşürdüğümüzde günlük hayatta bu elektron koparmayı pek görmüyoruz demiştim. Niye görmüyoruz? Çünkü ışığın enerjisi, görünür ışığın enerjisi etrafımızdaki maddelerden elektron kopartmaya genelde yetmiyor. Ama gönderdiğimiz ışığın enerjisi eğer bağlanma enerjisinden fazlaysa ne olur? Elektron kopar. Koptuktan sonra ne olur?
Enerji.
Bunu atomdaki iyonlaşmalarda da anlatmıştım. Mesela fotonun enerjisi iyonlaşmadan fazla olunca ne oluyordu?
Yani ışık saçma. Ne oluyor?
Artan enerji kopan elektrona kinetik olarak aktarılıyor.
Ha.
Çünkü fotonun enerjisinin bir kısmını verip bir kısmını kendinde saklayamıyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Foton bir enerji paketi. Bu çarpma sırasında foton soğuruluyor. Soğurulduğu için de enerjisinin yarısını kendinde saklama durumu yok. Yani foton oraya çarptığı anda foton diye bir şey kalmadı. Nereye gitti bu enerji? Enerjinin bir kısmını elektronu koparmak için kullandık, eyvallah. Geri kalan nereye gitti? Kopan elektrona kinetik enerji olarak aktarılıyor. Yani elektron fırlıyor oradan. O yüzden burada Einstein bunu şöyle formülize etmiş. Şöyle bir formülü var. Fotoelektrik deyince bunu sürekli bu formülü kullanacağız başından sonuna kadar. E foton eşittir. Fotonun enerjisi eşittir. Bağlanma enerjisi artı artan nereye gidiyor?
Kinetik enerji.
Kinetiğe gidiyor. Ama kimin kinetiği? Tekrar söylüyorum.
Fotonun.
Kopan elektronun, fotonun kinetiği değil.
Hayır, elektron.
Kopan elektrona devrediliyor artan enerji. Evet. Fotonun enerjisi eşittir bağlanma enerjisi artı kinetik enerji. Bu bizim fotoelektrikteki en önemli denklemimiz. Dönüp dolaşıp sürekli buna başvuracağız sorularda. Yorum anladık mı? Yani nerede bağlantı, yani formül bize ne ifade ediyor anlamayan var mı?
Hocam,
Evet.
fotonun enerjisi ikiye mi bölünüyor yani?
Foton olarak bölünmüyor. Foton yok oluyor. Foton yok olduktan sonra oluşan enerjinin bir kısmı elektronu kopartma sırasında kullanılıyor. Artanı da foton artık yok olduğu için kopan elektrona kinetik enerji olarak veriliyor. Aynısını biz şeyde kullanmıştık. Atom modellerinde bu enerji seviyelerini yaparken eğer bir maddeye gönderdiğimiz fotonun enerjisi iyonlaşmadan fazlaysa aynı durum geçerliydi. Oradaki olay bildiğiniz fotoelektrik olay aslında. İyonlaşmadan büyük enerjili bir foton gönderirsek ne oluyordu? Önce elektron kopuyor. İyonlaşma demek elektronun kopması demek zaten. Elektron koptuktan sonra da artan enerji yine elektrona kinetik enerji olarak veriliyordu. Aynı yorum orada yapmıştık. Evet.
Şey ama orada hani demiştik ya foton tam o değerde yollaması gerekiyordu ya.
O uyarılmalar için geçerli.
Ha, şey
Uyarılmalarda tam biraz önce onu söyleyecektim. İyi söylemiş oldum. Arkadaşlar uyarılma dediğimiz şey ne? O üst yörüngelere çıkma. İkinci, üçüncü, dördüncü yörüngelere çıkmaya uyarma diyoruz. Uyarma olması için birebir yörüngenin enerjisi kadar olması gerekiyor fotonun enerjisi. Ama iyonlaşmada öyle bir durum yok.
Niye? Niye öyle bir fark var arada? Çünkü uyarmada elektronun o yörüngede alabileceği enerji değeri belli. Ondan fazlasını ya da azını alamaz. Ama kopan elektrona istediğin kadar enerjiyi verebilirsin. Kopan elektron istediği hızla fırlayabilir. Ama yörüngede dönen elektron sadece belli bir hızla dönebilir. Ben daha hızlı döndüremem onu. Anladınız mı? Evet, öyle bir fark var.
Hocam bağlanma eksi enerji miydi?
Efendim?
Bağlanma enerjisi de eksi.
Bağlanma enerjisi, hayır, elektronun enerjisi eksi, o eksi enerjinin pozitif haline biz bağlanma enerjisi diyoruz. Bağlanma enerjisi pozitif arkadaşlar.
Çukurdan çıkarıyor.
Bağlanma enerjisi o, evet, çukurdan onu çıkarmak için verdiğimiz enerji. Bizim dışarıdan verdiğimiz enerji. O yüzden pozitif, eksi değil. Tamam mıyız? Bir de şu notu söyleyip biraz örnek yapacağız. Her foton arkadaşlar enerjisi yetiyorsa eğer sadece bir elektron koparabilir. Bir fotonun birden fazla elektron koparma şansı yok. Enerjisi çok fazla olsa bile. Mesela örnek vereyim. Bağlanma enerjisi 5. Örneğin bağlanma enerjisi 5. Ama fotonun enerjisi abartalım 100. Şimdi bağlanma enerjisinin 20 katı enerjimiz var. O zaman 20 tane mi elektron koparacağız? Hayır. Niye? Foton ilk çarptığı elektron da zaten ne oluyor?
Bütün hepsini veriyor.
Soğuruluyor arkadaşlar. Foton o ilk çarpmada soğurulduğu için enerjisi ne kadar büyük olursa olsun ikinci bir elektronu sökme şansı yok. Ne olur peki fotonun enerjisi çok büyük olursa ne olur? Kinetiği çok olur. Sadece o kadar. Kopan elektronun kinetiği çok olur. Burayı anladınız mı?
Hı hı.
Her foton sadece bir elektron koparır. Enerjisi yetiyorsa tabii. Yetmiyorsa onu da yapamaz zaten. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Bir de burada şunu da söyleyeyim, öyle geçelim. Şu bağlanma enerjisinin bir ismi daha var. Bağlanma enerjisi, eşik enerjisi.
Yanlış.
Biraz iyonlaşma dediğim gibi burada kullanılmıyor. İyonlaşma gazlarda kullanılan bir tabir. Bu metallerde yapıyoruz bunu. Değişik bir tabir. Duyarsanız, eğer daha önce duymamışsanız şaşırabilirsiniz. İş fonksiyonu.
Hocam bu ne?
Yorum yapmıyorum. <laughs> Bağlanma enerjisinin diğer adı arkadaşlar.
Ne bu?
Yani eşik enerjisinin mesela burada soruda vermiş bak, bağlanma enerjisi 3 EV.
Bilimden çıktım şoka girdim.
Bunu böyle söylemek yerine metalin iş fonksiyonu 3 EV diye söylerse şaşırmayın. O direkt bağlanma enerjisini kasteder. Anladık mı?
Evet. Bilimden çıktım.
Bağlanma enerjisi, eşik enerjisi, iş fonksiyonu hepsi aynı anlamda. Geçiyorum. İlk sorumuz çok kolay. Bağlanma enerjisi 3 EV olan bir metalden hangileri elektron sökebilir?
2 EV'lik foton enerjisi yetmez doğal olarak. Mesela 2 3'ten küçüktür biliyorsun değil mi TBK?
Hocam
Ne? Nasıl?
2 3'ten küçük. Öyle değil miydi?
Ha, hocam niye 5'ten büyüktür?
Peki. Neyse bunu sonra bir ara tartışırız TBK ile özellikle.
çok zorbasınız hocam.
Bir açık oturum yaparız. 3 EV'lik foton birebir aynı olduğu için koparır ama EK 0 olur.
Ama
Niye? Denklemi yukarıda yazdık. Neydi denklemimiz? E foton eşittir E bağlanma artı EK. Eğer fotonun enerjisi bağlanmayla direkt eşit olursa elektron kopar. Kopmaz değil, kopar ama EK 0 olur. Yani elektron kopar ve kalır. Atomdan ayrılmış olur. Ama bir kinetik sıfır yok. Ama buna sökebilir mi diye sorulduğu için evet söker diyoruz. 4 EV zaten daha rahat söker. Bu da yine doğru. Cevap 2-3. Geçiyorum. Geçtim. 7. soru. Bu sefer dalga boyu cinsinden aynı işlemleri yapacağız. Bağlanma enerjisi 2 EV olan metalden dalga boyu verilen fotonlardan hangileri elektron sökebilir? Şimdi bunların her birinin tek tek enerjisini hesaplayabilirsiniz ama bu biraz zahmetli olur. Onun yerine ben tersten yapacağım. Bağlanma enerjisi 2 olan metalden en az enerjinin 2 olması lazım değil mi sökmek için? O zaman enerjisi 2 olan fotonun dalga boyu kaç diye baksam daha mantıklı olmaz mı? E eşittir HC bölü lambda formülünde ben hepsinin tek tek enerjisini bulmakla uğraşmak yerine enerjisi 2 olanın dalga boyu nedir onu bulacağım. Tamam mı? HC'yi vermiş bakın. EV cinsinden işlem yaparken hep bu sayıyı kullanıyorduk. Hatırlıyorsunuz değil mi? 12.400. Buradan lambdayı çekersem lambda ne çıkar?
6200.
6200. Bu ne demek? Dalga boyu 6200 olan foton elektron koparabilir değil mi? Bunun Türkçesi bu. Burada küçük bir yorum katacağız. Dalga boyu 6200 olan koparırsa 7200 olan koparamaz. Niye? Dalga boyu arttıkça enerji azalır çünkü. Öyle değil mi? HC bölü lambda. Bunun enerjisini tek tek hesaplamaya gerek yok. Dalga boyu arttıysa enerjisi ne olur? Daha azdır değil mi? Enerjisi az olan foton koparamaz. O yüzden bu yanlış. Peki 5000 daha düşük dalga boyu. Dalga boyunun düşük olması enerjinin çok olması demektir. Enerji çok olunca tabii ki koparır. Bu da doğru. 1-2. Ne yaptığımızı anladık mı?
Evet.
Evet. Geçiyorum.
Bu da biraz önce notunu söylediğimiz soru. Yukarıda bir not yazmıştık bununla ilgili. Bağlanma enerjisi 2 eV olan metale enerjisi 10 eV olan bir foton düşürülürse bir foton, soruya dikkat, bir foton kaç tane elektron söker? Tabii ki 1. Enerjisi ne kadar büyük olursa olsun bir fotonun birden fazla elektron koparma ihtimali yok arkadaşlar. Yani enerjisi çok büyük diye tutup buna 5 tane koparır demiyoruz. Yukarıda notta açıklamıştım, bir daha söylüyorum. Fotonun enerjisi çok büyük olursa ne olur sadece? Kopan elektronun kinetiği çok olur sadece, o kadar. Tamam. O yüzden sorunun cevabı Adana mı? Peki, geçtim. Birazcık daha bunu şöyle farklı soru tiplerini görelim. Eşik enerjisi, bağlanma enerjisi aynı anlamda. Bir daha söylüyorum. İş fonksiyonu diye de söyleyebilir. Bunların hepsi aynı anlamdadır. Tamam mı?
Evet.
ÖSYM'nin sorularının bir tanesini direkt öyle kullanmıştı. İş fonksiyonu diye özellikle bilginiz olsun. Sonra bu da ne ben görmedim diyebilir FBK.
Evet hocam.
Ben vallahi. Evet. Eşik enerjisi 2.2 olan EV cinsinden bir metale dalga boyu 3100 angstrom olan fotonlar düşürülüyor. Kopan elektronların maksimum kinetik enerjisi kaç EV'dir diyor. Burada tek farkı ne? Dalga boyunu vermiş fotonların. Yani enerjisini değil de dalga boyunu vermiş. Çok zor değil. Hemen ben fotonun enerjisini hesaplayabilir miyim? HC bölü lambda. HC'yi vermiş mi? Vermiş. Lambdasını vermiş. 3100. Böldüğünüz zaman çok zor bir bölme işlemi var. Hemen FBK'ya soralım. Buyurun.
4.
Bir saniye alacağım. Hemen şunu imzalayayım şurada.
Ne?
Kaleminiz var mıydı gençler?
Var. Var ama size yok hocam bilirdim.
Oo.
Ya benim kalemim orada mı bu arada?
Ne kadar çok sevdiklerimi düşün. Görüyorsun değil mi? Size yok dedi.
Atıyorum atarsa altına.
Bu Eda da olmasa zaten.
At at.
Leyla.
Kim yok arkadaşlar?
Ben varım ama
Hocam herkes yok.
Feyza yok.
Feyza yok.
Feyza yok.
Feyza yok hocam.
713 mü 14 mü? Maşallah. 12'ymiş. Aynen 12.
Bir kişi mi?
Evet.
Zeynep Şeker gelmiş. Tamam.
Anlamıyorum.
Değil.
Senin numaran 714
Hocam bu soruda neden
Hemen söylüyorum. Sağ olun. Arkadaşlar bakın. FBK bölebildim mi?
Böldüm 4.
Evet. 4 yapmış. Doğru mu? Bir test edin. FBK 4 bulduysa bir sıkıntı vardır burada.
Hesap makinesi yaptım hocam, yanlış olma ihtimali yok.
4 ne bulduk yalnız? EV. Şu an hep EV cinsinden işlem yapıyoruz. Daha pratik oluyor. Şimdi bu kimin enerjisi yalnız? Bu dalga boyu kimin dalga boyu? Fotonların. O zaman bu fotonun enerjisi. Hemen şu çıkarma işlemi de çok zor bak FBK tam senlik. EB artı EK çok zor bir işlem. Burası 4.
1,8.
Burası 2.2 eşik enerjisi artı EK. Buradan EK ne çıkar?
Hocam ekran topla sıfır.
7.9 mu çıkıyor?
Vektörel toplasana.
1.8 EV. Peki. Arkadaşlar burada işlemde sıkıntı yoktur zaten ama bir incelik var, onu hemen söyleyeyim. Rüveyda diyor ki. De Rüveyda.
Neden maksimum?
Nur Yıldız.
Evet. Niye maksimum diye sormuş diyor. Hadi buyurun.
Enerji korunmaz diye mi?
Ben bilmiyorum.
Kayıp
Maksimum
Tek tek ama. Tek tek. Evet, tek tek. Söyle.
İkisinin toplamı maksimum olan değer olacağı için o aralıkta bir değer mi alması gerekiyor?
Söyle.
Enerji korunma.
Niye maksimum ama?
Enerji korunmayabilir.
Nasıl korunmayabilir? Enerjinin korunmadığı olay mı var?
Hocam.
Evet Elif.
Ne bileyim ışıma mışıma bir şey yapar. Başka bir elektrona çarpar sonra.
Yaklaştın.
Mekanik enerji. Isı olarak açığa
Yok, hayır.
Ben de benim diyecektim yani.
Elektronlar birbirine uyarıyor. Hocam verim.
O son enerjinin hepsini tek bir elektron değil de içerisindekileri de geliyor.
Ha, kaybını nereden oluyor ki bunların?
Yok yok. Bir elektron koparıyoruz sonuçta. Evet.
Verim.
Ha?
Verim.
Yok. Arkadaşlar bakın dinleyelim. Eşik enerjisi elektron kopartmak için gereken minimum enerji. Peki kimyadan hatırlayalım. Biz hangi elektronu koparınca en az enerjiyle koparıyoruz?
En
En dış yörüngeden. Bu şu demek, eşik enerjisi 2.2 demek. Biz bu metalden en dış yörüngeden koparırsak 2.2 harcarız. Ama benim gönderdiğim foton belki de en dıştan koparmayacak. Bir alttan koparacak, belki daha başka bir yörüngeden koparacak. Böyle bir durumda 2.2'den fazla enerji harcayabiliriz. Benim gönderdiğim foton illa en dıştan koparacak diye bir garanti yok. Fotonu gönderdim, herhangi bir elektronu koparabilir o. Böyle bir durumda 2.2'den fazlasını koparmak için harcarsa kinetiğe kalan enerji ne olur? Azalmış olur. Maksimum dediğinde sen ne hayal edeceksin o zaman? En dıştan koparmak şartıyla. Yani bu enerjiyle koparmak şartıyla. O yüzden soruyu şöyle de sorabiliriz. Mesela soruyu şöyle sorabiliriz. Kopan elektronların kinetiği kaç olabilir dese cevap 1.8 ve daha azı olabilir. Şıklarda mesela 1.8 koymayıp 1 koysa mesela olabilir mi? Olabilir. Çünkü ben daha alttan koparmış olabilirim belki.
Anladınız mı? O yüzden bu sorularda bu cümleyi hep duyarsınız. Maksimum kinetik diye özellikle belirtir. Ne içinmiş o? En dış yörüngeden koparmak şartıyla. Okey mi? Evet. Peki o zaman sıradaki soruyu yapalım. Benzer bir soru. Bir metal yüzeye E enerjili fotonlar gönderiliyor. Burada biraz şeyleri karıştırıyorlar öğrenciler. Lütfen dikkat edin. Fotonun enerjisi, bağlanma enerjisi, hangisini yanlış yerlere yerleştirmeyin. Bu E dediğim neymiş? Fotonun enerjisi. Bir metale gönderiyoruz. Bu durumda sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisi 3 EV oluyormuş. Aynı metale 2E enerjili foton gönderdiğimizde de sökülen elektronların kinetiği 7 EV oluyormuş. Buradan bağlanma enerjisi kaçtır diye soruyor. Klasik bir denklem sorusu. Burada en önemli detay ne? Aynı metale gönderdiğimiz sürece bağlanma enerjisi nedir? Her türlü aynı, değil mi? Fotonun enerjisini değiştirdiğimiz için kinetik değişiyor. O zaman hemen denklemi yazıyorum. Bizim meşhur denklemimiz bu. Einstein'ın denklemi bu. E bağlanma artı EK. Bunu iki defa yazacağız. Yazıyorum. Fotonun enerjisini ilk başta ne vermiş? E vermiş. Bağlanma enerjisini bilmiyorum. EB. Kinetiği ne vermiş? 3. İkinci durumda fotonun enerjisini 2E vermiş. Bağlanma enerjisi hala aynı. Kinetiği kaç vermiş? 7. Klasik matematikten karşılaştığımız iki bilinmeyen iki tane denklem. Buradan çözüyoruz. Nasıl çözüyoruz? Rahime'ye sorsam muhtemelen bilemez, o yüzden <laughs> sormayacağım. Değil mi Rahime? Yapamazsın bunu muhtemelen.
Hocam sizin öğrenciniz olduğum için benden çok şey beklemeyin.
Oo, peki tamam. Yani
Akşam eve gidip ağlamalı değil.
nasıl laf soktu ama?
Sağ ol yani.
Tamam peki. Arkadaşlar üstteki denklemi eksiyle çarpalım ve toplayalım. Bunlar gitsin. Buradan 1E ne çıkıyor? 4 mü çıkıyor? E 4 ise yerine yazarsanız EB de buradan ne çıkar? 1EV çıkar. Doğru mudur? Bu E dediğimiz fotonun enerjisi. EB'yi de burada yerine yazarsanız EB'yi de 1EV olarak bulmuş olursunuz. Cevap Adana. Yani sadece denklemi yerine yazabilmeyi gerektiren bir soru. Problem var mıdır?
Evet.
Evet. O zaman yeni bir kavrama geçiyorum. Sildim. Eşik frekansı diye bir kavram var. Bunlar hep benzer, aynı şeyin etrafını dolanıyoruz arkadaşlar. Şimdi eşik frekansı şöyle ifade edeyim. Eşik enerjisinin karşılığı olan frekans gibi düşünebilirsiniz. Nasıl yani? Şimdi frekansla enerji doğru orantılı değil mi? Frekansla enerji doğru orantılı fotonlarda, biliyorsunuz değil mi? O zaman nasıl ben düşük enerjili foton gönderdiğimde elektron koparamıyorsam, düşük frekanslı foton gönderince yine elektronu koparamam, öyle değil mi? O zaman enerji için nasıl bir minimum değer varsa elektron kopartmak için, frekans için de bir minimum değer var.
Elektronu kopartmak için gönderilmesi gereken ışığın minimum frekansına eşik frekansı diyoruz. Yani eşik enerjisinin karşılığı olan frekans. Hangi frekansta en az, hangi frekansta foton gönderince elektron koparabiliyoruz. Buna bakıyoruz. Tamam? Ve eşik değerleri, eşik enerjisi, eşik frekansı bunlar hep neye bağlı? Aynı eşik enerjisi metalin cinsine bağlı olduğu gibi bu da nedir yine? Bu da metalin cinsine bağlı doğal olarak. Eşik frekansı ışığın frekansı aslında ama biz hangi frekansta ışık gönderince elektron koparacağımızı neye göre belirleriz?
Metali.
Metalin cinsine göre belirleriz. Çünkü metal kaç EV'de bize izin veriyor elektron koparmaya, öyle değil mi? O yüzden bunun altını özellikle yazalım. Metalin cinsine bağlıdır.
Sadece mi?
Evet, sadece. Sadece ve sadece diye sen belirt ki sonra görmemezlik olmasın. Evet, peki denklemi nasıl uyarlayacağız? Bakın aynı denklemde küçük bir uyarlama yapalım şimdi. Şöyle, E foton neydi bizim denklemimiz? E foton, E bağlanma artı EK. Bunu açarsak ben fotonun enerjisini frekans cinsinden ne diye yazarım? H çarpı nü. Böyle mi yazıyorduk?
Evet.
Peki bağlanma enerjisini de H çarpı nü diye açıyorum ama işte buradaki nü'ye nü 0 diye yazıyorum arkadaşlar. Artı EK. İşte buradaki bağlanma enerjisinin karşılığı olan şu frekansa, şuna ne diyoruz? Eşik frekansı diyoruz. Bağlanma enerjisi değerinin karşılığı olan frekans. Şu ne buradaki? Bu fotonun enerjisi olduğu için bu fotonun frekansı.
Hocam diğeri elektronunki mi olmuş oldu?
Efendim?
Elektronun bulunduğu yörüngedeki enerjinin frekansı gibi bir şey mi olmuş oldu?
Hayır, elektronun değil. O elektronu kopartmak için gereken fotonun frekansı. Eşik frekansı öyle yazdım bak. Elektronu kopartmak için gönderilmesi gereken ışığın frekansı.
Tamam.
Ama minimum değeri. En az kaçla koparıyor?
Tamam.
Eşik zaten koparılması için gereken en az enerji değil miydi?
Doğru.
Onun karşılığı olan frekansı da eşik frekansı diyoruz. Aynı benzer anlamlar. Yeni bir şey sayılmaz. Peki bu denklemden de anlayabileceğiniz gibi benim fotonumun frekansı eşik frekansından küçük olursa ne olur? Enerjisi daha az olduğu için koparamaz. Eşit olursa kopar ama EK sıfır olur. Değil mi? Denklemde bunu anlayabilirsiniz. Fotonun frekansı eşik frekansından büyükse kopar, artı bir de kinetik oluşmuş olur. Yani enerji için yaptığımız yorumları burada frekans için yapmış olduk. Çünkü enerji ile frekans doğru orantılı.
EK sıfır olursa hani çıkınca
Elektron yörüngeden çıkıyor ama duruyor sabit. Atomla bağı kalmıyor yani.
işte bir yere gitmediği için geri çekmez mi?
Yok, hayır. Atomla bağı yok artık.
Evet. Problem var mı? Bunu bir hemen örnek üzerinde işlemle uygulayalım hemen. Siliyorum. Peki. Şöyle bir sorumuz var. Biraz işlem gibi gözükse de işlem çok zor değil arkadaşlar. Bakın. Eşik frekansı demiş. Eşik frekansı bu. Gönderdiğimiz fotonların frekansı da bu. Fotonların frekansını daha büyük vermiş değil mi? Daha büyük olunca ne olur? Kopabilir doğal olarak. Koptuktan sonra maksimum kinetiği nedir diye soruyor. Ben uzun uzun işlem yapmak yerine denklemi şöyle düzenleyeceğim. E foton, E bağlanma artı EK ya. Şunu H çarpı nü diye açmıştım. Bunu da H çarpı nü 0 diye açmıştık ya. Buradan EK'yı çekersem, EK'yı paranteze alırsanız şöyle daha güzel olur. EK eşittir ne olur arkadaşlar bunu karşıya attığınızda? H parantezinde nü eksi nü 0 olmaz mı? Direkt böyle yazarsak gayet düzgün bir işlem çıkacak bakın. H'ı vermiş. 6.6 çarpı 10 üzeri eksi 34 Planck sabiti bu. Frekanslarında farkını yazmanız gerekiyor buraya. Değil mi? Aradaki fark çünkü kinetiğe dönüşecek. Aradaki fark ne kadar?
10 üzeri 15.
1 çarpı 10 üzeri 15. Bu işlemi yaptığınız zaman direkt 6.6 çarpı ne kaldı? 10 üzeri eksi 19. Bu kadar. Yani burada sadece çok yoğun bir işlem yok. Sadece frekans olarak, frekans kavramı olarak eşik frekansı ne demek? Fotonun frekansını verdiğinde onların arasındaki ilişkiyi nasıl kuruyoruz? Onu bilmemiz önemli. Burada özellikle bu kavramları oturtmak için biraz işlemlere ağırlık verdim. Ama sonrasında artık kavramları tamamen yorum üzerine götüreceğiz arkadaşlar. Özellikle bunu baştan uyarmış olalım.
Çok özür dilerim.
Peki, geçeyim mi? Bir sorumuz daha var. Buyurun, 12. soru. Edirne diyenler var.
Zaten ya Adana'da diye Edirne diyor. Bölemedim. Öyle oluyor çünkü mecbur yani.
Şimdi işlemle bunu ispatlayacağız tabii. Ama mantıken, hani hiç işlem yapmadan söyleyelim. Aslında mantıken evet. İşlemle bunu ispatlayacağız ama
Tören var.
Ya yok artık ama ya.
Ya işçi bayramı için
Kapatalım.
evet. Şimdi arkadaşlar mantıken bunun cevabı direkt Edirne olur. Niye?
En büyük
Eğer cevap 8.2 buradan elektron koparabiliyorsa 8,5 hayli hayli koparır zaten. Öyle değil mi? O yüzden iki cevap şıklarda olamayacağına göre verilen cevap o zaman en büyük olması gerekir mantıken. Peki niye o geliyor? Onun sebebini hemen bir görelim isterseniz. İspatını yapmış olalım. Bakın şöyle. Eşik frekansından yararlanarak neyi buluruz arkadaşlar? Eşik enerjisini buluruz. Yani bağlanma enerjisinin, eşik enerjisinin formülünü yukarıda yazdım bak. Ne diye yazdım? H çarpı nü'de buraya nü 0 yazarsanız eğer ne olur? Eşik enerjisini bulmuş olursunuz. Frekans yerine fotonun frekansını yazarsanız fotonun enerjisini bulursunuz. Eşik frekansını yazarsanız eşik enerjisini bulursunuz. Anladınız mı? Şimdi buradan H'ı vermiş bak, işlemi yapayım. 6.6 çarpı 10 üzeri eksi 34. Frekansı da vermiş 2 çarpı 10 üzeri 15. İşlemini hemen hızlıca yapacağım. Burası 13.2 mi yapıyordu? 10 üzeri eksi 19. Bu ne çıktı yalnız? Bunu Joule cinsinden verdiği için şu an ben bunu Joule cinsinden buldum arkadaşlar. Ama şıklarda EV cinsinden vermiş. Ve bu EV'ye de dönüşümü soruda vermiş bakın. 1 EV bu kadar Joule ise bunu EV'ye dönüştürmek için ne yapmam lazım? Bölmem lazım.
8.25.
13.2 çarpı 10 üzeri eksi 19'u 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19'a bölersem, evet, bu işlemin sonucu kaç çıkıyor da?
8.25.
8.25 çıkıyor. Yani bağlanma enerjisi 8.25'miş. 8.25 bağlanma enerjisi olan bir metalden bu enerjilerle elektron koparamayız doğal olarak. Ama 8.5'la koparabiliriz. Değil mi? O yüzden cevap Edirne ama mantıken bu işlemi yapmadan en başta cevabı işaretleyebilirdik tabii ki. Ama FBK yapsın yine de.
Ama güzel yapsam yanlış yaparım hocam.
Evet.
Hocam şu 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19'u niye böldüğümüzü tekrar söyler misiniz?
Peki. 1 EV bu kadar joule ise bu joule'ün kaç olduğunu bulmak için bölmen gerekiyor.
Kaç E?
Peki o zaman bitireyim mi? Çünkü diğer başlığa geçmeyelim o zaman madem.
Sesi açın da marşı.